Evet arkadaşlar, yine Kaufland'da alışverişe geldik. Bakın sizler için indirimde olan şeyleri göstereyim. Şöyle fiyatları. Malum Almanya'da yazı olmadığı için yaz eşyaları indirime girmiş. Hatta şöyle bakın. Şöyle yakından göstereyim. on sekiz euroluk böyle sandalye şeyi dört kırk dokuza. Şurada almak isterseniz. Aynı şekilde valizler seneye yine lazım olur arkadaşlar. Bakın. Valizler bayağı bir büyük, kaliteli. Şöyle fiyatlarını da göstereyim. Almak isteyenler için. Aynı şekilde bu da araba şeyiymiş. Buzdolabı galiba. Şöyle o da on bir, evet, on dört doksan dokuza düşmüş. Bir sürü şeyler var. Burası da spor yapanları ilgilendiriyor. Şöyle sizlere göstereyim. Eğer fikir ederseniz şöyle. Hadi bakalım biz alışverişe devam edelim arkadaşlar. Ne var ne yok. Afiyet olsun. Prenseslerim.
Ciao.
Bak bak bak. Hiç de pas veriyorlar mı bana? Amanın benim Tosun Paşam neredeymiş abisiyle?
Burada. Evet.
Aa, sen yemeğin sonuna mı geldik?
Evet.
Beğendiniz mi? Afiyet olsun.
Ben daha başlıyorum. Guten Appetit arkadaşlar.
Hadi bakalım. Yemeğinizi yiyin. Fulya Funda. Bugün Instagram'da paylaşmıştım şu aşı şeyimizi.
Evet.
Bazı insanlar yanlış anlamış, sizi de aşı oldu zannetmişler.
Hayır, biz asla olmadık.
İşte.
Yaşımız yetmiyor onun için.
Değil mi?
Keşke olsak.
<laughs> Herhalde dikkatli şey yapmamışlar. Fulya Funda da mı aşı oldu diye sormuşlar bugün.
Evet, sadece annem babam oldu.
Evet, sadece eşimle biz olduk.
Biz olduk Ali. Biz olduk, biz olduk Ali.
Senin yerin de bomboş burada.
Olsun, işim var benim.
Beyan tek vurdurdular.
Evet. Evet. Hadi bakalım, afiyet şifa olsun. Ben de babanın tabağını hazırlayayım. Meleğim. Maşallah hiç de şey yaptığın yok ha. Ee, işte ne demişler? Boğaz kavgası. Her yerde olduğu gibi değil mi kızım? Hadi görüşürüz bakalım yine.
Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. Canlı yayın gibi oldu aynı böyle.
Olsun.
Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? Bizleri sorarsanız Allah şükürler olsun, bugün aşının ikinci günündeyiz.
Yaşıyoruz, ölmedik.
Evet, videomuzun başında hemen birazcık bahsetmiştik. Dün aşımızı olduk. Bu arada ilk aşımız. Ama bayağı beni bir etkiledi arkadaşlar.
Bende bir şey yok. Biraz kafa ağrısı yaptı.
Ben zaten şey gibiyim, çürük elma gibi havadan nem kapıyorum yani esen rüzgardan.
Ya senin gazına geldik gittik ya.
<laughs> Aynen.
Arkadaşlar geçen gün dolaşırken yani şehirde şeyde tam dolaşırken karşımızda vardı bu otobüs duruyordu. Hatta hani biraz ben dürtü dedi gel gidelim aşı olan falan dedi. Ben de ıı yaptım. Dün de olan işten geliyormuş. Bizim şu parkın hemen girişine caminin karşısına otobüsü kurmuşlar.
Oğlan geliyor baba diyor aşı otobüsü gelmiş, aşı otobüsü gelmiş. Bu diyor sen korkarsın gitmezsin diyor. Gaza getiriyor beni.
Ben de dedim eşimi kandırdım arkadaşlar. Hadi dedim şöyle biraz parktan yürüyerek dolaşalım da. Bakalım dedim aşı vurduran var mı yok mu?
Ç- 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 çocuk kandırıyor sanki yine.
<laughs> Aynen.
E, sanki Allah Allah.
Ay dedim aşı vurduran var mı yok mu? Bizim vardığımızda on on beş kişi vardı. Dedik hadi onlar vurduruyor. Bir gaza geldik biz de vurduralım.
Evet. Lazım olan ne vardı? Sigorta kartı lazımdı. Sigorta, sigorta kartı bir de nüfus cüzdanı lazımdı.
Başka ne vardı? Kartımızı da ben de evde unutmuşum. Eve almaya geldim arkadaşlar. Eşim oradaydı. Geri döndüğümde bir de arabayla döndüm geri.
Tabii muhtarın kızı ya.
Ay bir baktım arkadaşlar on beş kişi vardı. Olmuş yirmi yirmi beş kişi.
Evet.
Tabii biz çıkasıya kadar herhalde bir yüz kişiyi buldu değil mi?
Ha, evet çok düzenliydi yani. İçeri girerken önce bir şeyini ölçüyorlar, dereceni.
<laughs> Aynen.
Adam diyor kardeşini istiyor, BioNTech mi istiyorsun diyor. Bir de şey varmış Johnson Johnson. O Johnson Johnson bir kere vuruyorlarmış. Hatta bir de yapmışlar ki Johnson Johnson fırına mavi şey verirler, e, defter. Yoksa yeşil defter verirler.
Evet bizimki yeşil değil mi?
Şaşırma şansın yok.
Evet.
Dolduruyorsun güzelce, yardımcı oluyor. Orada misalen o güvenlik elemanı vardı. O da çok yardımseverdi.
He, hepsi herkes aynı.
Çok kibar, nezaketli bir şeydi böyle.
Aynen.
Biraz he.
Aşı olmayan kalmasın diye yazık. Ellerinden geleni yapıyorlar.
Utanmasa güldü önümüze gelin diye.
<laughs> Aynen.
Neyse sıraya girdik. İçeri girdik. Doktorla konuştuk. Doktor da çok kibar bir insandı. Bizi bilgilendirdi böyle böyle olur, şöyle böyle olabilir diye. Sordu alerjiniz falan var mı diye. Yok dedik. Çıktı dışarıya. Doktor geldi. İçeri, içeri girdik mi? Doktora girdik.
Evet.
Doktor da maşallah iri yapılı bir şey böyle. Benden daha battal büyük. Güler yüzü. Adam eli çok hafifmiş. Sinek ısırığı gibi.
Hiçbir şey anlamadın ki.
Sinek ısırığı gibi.
Dün arkadaşlar zaten alışverişimizi, aşımızı olduktan sonra direktmen alışverişe gittik. Buradan da Kaufland'da bizi gören takipçilerimiz olmuş.
Evet.
Dün mesaja yazmışlar.
Biz gö biz görmedik.
Yorum bölümünde. Arkamızdan seslenmişler ama bir de herhalde ben sersem oldum aşıdan dolayı. Hem maske hem aşı.
Allah. <laughs> Funda geliyor baba diyor bu kaç diyor. Bu kaç diyor baba diyor. Bu kaç diyor.
Aynen.
Ben sen normal insan gibi düşünebiliyor mu diyor. Bugün diyor
O yüzden duymadık yani. Buradan kusura bakmayın.
olabilir ya.
Duysaydık kesinlikle gö-, şey görüşmek isterdik sizle. Eve geldik, hiçbir şeyim yoktu. İkinci gün sadece bugün işte biraz ben şey yaptım böyle. Sanki bütün gün çuval ağır yük kaldırmışım da kolum yukarıya kalkmıyor.
Bir şey vardı. Dün iğne yiyince böyle bir kolum böyle aşırı sarktı beni hafiften böyle bir sarkma oldu. Yani bugün de benim ağrım hanım gibi değil de yani. Sen nasıl diyeyim sana? Biri sert vurmuş da acıyor gibi böyle.
Evet.
Kas ağrısı daha çok.
Benim ama arkadaşlar böyle benim göründüğüme bakmayın. Bünyem çok hassastır. İnsanlar normal gribi yani böyle hafif atlatırlar. Ben mutlaka yatarım. Yani gerçekten böyle çocukluğumdan beri ben çok şeyimdir, hassasımdır.
Bakımsız uyumuş, bakımsız, bakımsız uyumuş bu.
<laughs> Hatta şimdi aklıma geldi öyle demişken. Biz iki kardeşiz. Benim sadece ablam var, bir de ben varım. Ben küçükken de yani böyle üç dört yaşında var mıydım bilmiyorum. Ben hatırlamıyorum da hep annem söyler. Ben bir bayağı bir hastalanmışım.
Benim de bir dayımın yani babaannemin kardeşinin hanımı vardı.
Bizim bir şey getirin ya. Sen konuş.
Öyle mi?
Sen daha bir şey.
De beni doktora götürürlerken anneme demiş ki, annemin ismi Emine'ydi. Şey demiş, aman Emine gelin demiş, boş ver yani para harcamaya değmez. Nasıl olsa bu kız çocuğu demiş, ölürse ölsün demiş de. <laughs> Yani ne diyorlar? E, şey, can çıkmadan ne bir şey diyorlar ya.
Allah Allah akıllı ya akıl da ya. Can çıkmadı, umut çıkmaz. Ha, umut çıkmaz.
İyice ge- <laughs> Neyse orayı kestik kestik.
Ne diyor ya? Ya o aş, aştan dolayı bir şey oldu.
Kestik aynen. De şey diyorlar ya, yiyecek ekmeğin varsa dünyada arkadaşlar hiç şey olmazmış. Annem derdi ki büyüyünce bak yenge gördün mü? Boş ver ölürse ölsün dediğin kız sana şimdi yemek su getiriyor derdi bana.
Evet.
O yüzden ben çok hassasım yani.
Yani hassasın derken yani biz çok düşündük alam mı olmuyor mu, olan mı olmuyor mu diye. Yani bizi biraz bizim meleğimiz de bizi ittiredi. Olan
Heh, aklıma geldi. <laughs> Bak böyle kafama takardım. Çıkmayan candan umut kesilmezmiş. Bak gördüğünüz gibi dünyaya dört tane çocuk getirdim.
doğru, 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 doğru ya.
Canım çıkmadığına göre daha şey.
Yani yani <laughs> şimdi aşı konusunda biz biraz şeydik, ne diyeyim, düşündük.
<laughs> Ay. Karamsardık değil mi?
Karamsardık. Karam, misal geçen de soruyu sorduk hatırlıyorsanız o e, story bölümüne.
Aynen.
Çoğu dedi aşı olduk dedi.
Bacılarım siz de hiç yorumlara yazmadınız. Korkacak bir şey yok. Kardeşim hadi git bir iğneni vurdur diyen olmadı. Aşk olsun. Bak bunu da yazdım bir kenara.
Yani hanımın gazına gittik aşı olduk.
<laughs> Aynen. Bir destek vereniniz olmadı. Yazdım bir kenara, bunu unutmayın.
Öyle mi diyorsun?
Komşuymuş çocuklar ne yapıyor diyorum da aynen. Olsun, hayırlısını atlattık. Nasipse dört hafta sonra yine aynı yere gelecekler. Orada aşımızı olacağız.
Ama en güzel teşvik olan ya otobüse geliyor, kapına geliyor. Tam ot işte otuzunda şuraya geleceklermiş gene.
Evet.
Dün arkaya sallıyor seninki.
Öyle mi? Ay minnoşum.
Bakarsan gör, bakar, bakarsın görürsün.
Bak görünüyor oradan bile. Olabilir.
Bakarsın görürsün.
Burası çocuklar evi olduğu için her an her yerden bir şey çıkabilir arkadaşlar.
Olur.
Siz de alıştınız zaten bizim bu durumumuza.
Bak dediğim gibi arkadaşlar bazen biz dolaş, biz çok dolaşan insanız. Bizi bir yerde görürsünüz, yanımıza gelin konuşun yani. Hakikaten konuşun yani. Böyle akan falan bazen bazen duymuyoruz, duymaz olabiliriz.
Evet. Yanlış anlamayın da.
Yok.
Bir de Instagram'dan bana özelden mesaj yazanlar arkadaşlar. E, lütfen önemli bir şeyiniz varsa burada YouTube'da altına yani yorumlara yazabilirsiniz. Instagram'da cevap vermedi, darılmayın. Çünkü yani olabilir, bazen çoğunlukla oluyor sahte hesaplar. Ondan sonra bir çiçek koyuyor, onun erkek mi kadın mı olduğunu bilemiyoruz.
Evet.
O yüzden ben cevap görsem bile bazılarına cevap vermiyorum.
Gen- genelinde Instagram'da link olsun, gönderme olsun açmıyoruz.
Evet, açmıyorum.
Açmıyoruz yani. Açmıyoruz. Yoksa bu hesap hesabın kaç kişi var senin?
Minnoş gel buradan.
Kaç kişi var senin Instagram'da?
Dur alttan yedi.
Ay arkadaş, Fulya Funda seksen sekiz takip edebilirsiniz. En son kaçtım ya?
yirmi bir mi yirmi iki bin?
Hayır, daha fazla.
yirmi iki bin mi abonesi?
yirmi dört kaç bin kızım bizim? Bayağı var. yirmiden fazla da unuttum şu anda
Evet.
yirmi bin üstünde yani abonesi var.
bile.
Ya çalıp hesap çalınırsa yazık olur diye açmıyoruz bir şeyi.
Evet.
Böyle link falan yollamayın. O konuda
Aynen. O yüzden darılmaca, kırılmaca olmasın diye cevap vermiyorsun diye. Videolarımızın altına yazarsanız orada ben görmesem bile eşim mutlaka görüyor.
Evet.
Oradan yazarız cevapları değil mi Minnoş?
Hı hı.
Söyle bakalım adresimizi.
Neyi?
Fulya Funda.
He, Fulya Funda seksen sekiz.
Fulya Funda seslen.
Fulya fındığımız, fulyamızın dişi yamuk büyüyormuş.
Evet.
Üstten diş geliyor, yamuk geliyor.
Orası.
He, evet.
Ha. Yukarıdan onu temin aldık. Haftaya onu götüreceğiz bakalım.
Doktora gideceğiz değil mi annem?
Hı hı.
Korkacak bir şey yok. Kızlarım, kızlarım bana o kadar iyi baktı ki teyzeleri, ablaları gelip gidip anne bir yerini ağrıyor mu?
O ne geliyorsun ya?
Bir şeye canın istiyor mu?
En güzel fundağını giyiyor. Baba sen normal insan mısın diyor.
He.
Normal, normal mısın sen diyor.
<laughs> Aynen.
Neden normal dedim.
Aşıyı vurulduk ya, geliyor diyor ki anne bu kaç diyor kızım. Ben de bak şey diyorum on diyorum. Aa anne iğne sana bir şey yapmış. Yan etkisi var.
De, de, derecemi ölçüyor böyle. Derecemi ölçüyor.
Aynen.
Annem sakadan diyor ki Funda'ya sen kimsin diyor. Sonra Funda dedi ki kulağıma annem beni tanımıyor galiba dedi.
<laughs> Ay Allah.
Vallahi bak şimdi biliyorsunuz bizim içimiz nesi dışımız da aynı.
Aynen.
Kimse aşı vur de, demez. Biz hanımın gazına geldik gittik. Vurdurursunuz vurması kendi bileceği iş.
Herkesin kendi bileceği iş.
Yani kimsenin kadar biz burada bir şey için de reklam da etmiyoruz.
Aynen. Asla canım hayır. Kendi şeyimiz için.
Yani biz yaptık. Pişman mıyız? Şimdi pişman değiliz. Ağrısı var mı? Ağrısı var tabii ki ağrısı var ya.
Evet.
Tetanusun bile ağrısı oluyor. iki üç gün kolunu kaldıramıyor.
Tabii ki de.
Hani
Hatta arkadaşlar dün ben heyecandan orada doktorun imzalayacağı yere gitmiş kendim imzalamışım.
doktor doktor diyor benim için imzalamış diyor.
<laughs> Aynen.
Sağ olsun diyor.
Doktorun imza atacağı yere ben kendim imzalamışım. Doktor da diyor benim yerime imzalayamamışsın sen diyor. O kadar şey yaptım ki.
Heyecanlandı ki.
Aynen. Ben normalde de heyecanlanırım. Hep anlatıyorum zaten. Bir yere gidecek olalım.
Bakın bak. Ben bile bugün kaç kere Allah bilir şunu alıp koymuşsun yerine diyor böyle. Sen doğru.
Bir şey ha, ben fark etmedim ama masada bir şey yok ki ben şimdi şey yapsam.
Guru guru bıraktın diyor. Bak.
<laughs> Bugün yemek yok.
Kuruttun bizi, kuruttun bizi. Arkadaşlar bugün bizden bu kadar olsun. Sizin çok kafanızı ağrıtmayalım.
Evet.
Değil mi hanımcığım?
Evet. Videomuzu sonlandıralım. Her zaman söylüyoruz, videomuza beğeni yaparsanız, abone olursanız çok mutlu oluruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.
Görüşürüz.